Kayıt.
Hadi kalk kızım, masayı toplayayım.
Evet. Merhaba de.
Merhaba.
Irmak merhaba de.
Hadi kalk masayı toplayayım da oynayayım.
Merhaba.
Kayıt başladı arkadaşlar.
Hadi babada kırmızı bant var bak.
Annem merhaba de.
Merhaba.
Baba merhaba de.
Merhaba kızım.
Merhaba ben de. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben şu an kardeşim de.
Ama beni bir çeksene.
Benim kardeşim arkadaşlar. Bir daha yap.
Baba o ne?
Bir daha yap. Arkadaşım bir daha yap. Arkadaş. Bir daha yap. <coughs> Evet bir daha. Senin taklına bu. Senin taklına şey yapacağım.
Ben de. Ben de, ben de, ben de.
Tamam. Sen de taklına at.
Pınar gel bunu yapalım. Bunu. Pınar bunu yap.
Aferin. Şimdi
Yapamadım. Bacak, bacak atma.
aç bacağını. Böyle.
Pınar sen de gel. Geldim.
Açın. Evet. Sen Pınar Eman'a Pınar'ın ayağını tut. Öyle değil bu şuralardan. Kaldır. Kaldır kaldır. Evet. Şimdi şu ayağı şurada. Bu da orada, tamam. Evet şimdi bu zor bir hareket yaptılar.
Öldü mü yapalım?
Bay bay. Bay bay yap.
Bye bye.